Eğitim sektörünün köklü ve lider ismi uzaktanegitim.com aracılığıyla bilgisayar programcılığı sertifikanızı hemen alın, unvan değişikliği ve görevde yükselmeye hazırlıklı olun. Neler öğreneceksiniz? Bilgisayara giriş, Windows işletim sistemi, temel Microsoft Word, temel Microsoft Excel, temel PowerPoint ve internet, programlamaya giriş, temel veri tabanı SQL, temel Java, temel C#, temel Visual Basic, temel C++, temel Delphi. Bu sertifika ne işinize yarayacak? Kamu kurumlarında çalışan veya çalışacak olanlar kurumlarında teknik kadroya geçebilir, kadronuzda daha yüksek dereceye geçmek için kullanabilir, kamu personeli seçme sınavında istenen ve geçerli olan sertifikadır. Eğitimin sonunda online olarak gerçekleştirilecek sınavla e-Devlet'ten sorgulanabilir, üniversite onaylı Java, C#, Visual Basic, Delphi, C++ dillerinin belirtildiği bilgisayar programcılığı sertifikasına sahip olacaksınız. Uzaktanegitim.com. Eğitimin teknolojiyle buluştuğu nokta.